Özel gereksinimli bireyler kahvaltıda bir araya geldi. Bandırma Belediyesi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle engelli dernek yönetimleri ve özel bireylere yönelik kahvaltı organizasyonu düzenledi. Düzenlenen kahvaltıya Bedensel Engelliler Derneği, Engelli ve Engelli Aileleri Derneği, İşitme Engelliler Kültür ve Spor Kulübü Derneği, Özel Çocuklar ve Özel Bireyler Derneği, Türkiye Sakatlar Derneği, Engelime Renk Ver Yardımlaşma ve Spor Derneği, İlk Umut Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, Yeni Hayat Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, Mutlu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin yanı sıra Bandırma Belediye Başkanı Avukat Tolga Tosun, Kent Konseyi Başkanı Serdar Polat ve meclis üyeleri katılım sağladı. Bandırma Belediye Başkanı Avukat Tolga Tosun yaptığı konuşmada, özel bireyli vatandaşlarımız toplumumuzun vazgeçilmez parçalarından bir tanesidir. Her zaman özel gereksinimli bireylerin yanlarında olduğunu ifade etti.
Olur mu?
Sizlere hizmet etmekten dolayı çok mutlu ve gururlu olduğumu tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Tabii 2019 yerel seçimleriyle beraber yaklaşık 56 ayı hizmetle dolu dolu sizlerle iç içe bir şekilde gerçekleştirmek için tüm ekip arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Tabii şehirde kimseyi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden, bütün vatandaşlara oncu buncu demeden, siyasi fikri, düşüncesi nedir demeden en adaletli şekilde meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber sizlere hizmet ediyoruz. Belediyecilik demek sadece yol yapmak, kaldırım yapmak, insanların suyunu götürmek, taşıyıcılık yapmak, dolmuşçuluk yapmak, taksicilik yapmak, bunun yanında diğer pazardı, diğer okullardı, diğer yatırımlar yapmak değil, belediyecilik yapmak insana dokunmaktır. Tabii ki dezavantajlı gruptaki birçok evladımız, birçok vatandaşımızı da normal hayatın akışına, normal hayatın içinde rahat şekilde hayatlarını sürdürebilmektir. Belediyecilik o kadar önemli bir kavram ki insanların doğduğu anda, öldüğü ana, öldüğü andan sonraki zamanda dahi mezarlık hizmetleriyle beraber vatandaşlara dokunan bir belediyeciliktir. Ve belediyecilik biraz önce dediğim gibi insana dokunmaktır. Biz bu dönemde geldiğimde 2019'da sosyal belediyecilik manasında özellikle Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün bütçesi 25 müdürlüğün içerisinde en geride kalan bütçelerden bir tanesiydi. Sosyal Hizmetler Müdürlüğü demek insana dokunan müdürlük demek. Sadece yaşlara değil, gençlere, çocuklara, dezavantajdaki gruptaki evlatlarımıza, insanlarımıza dokunan müdürlüktür Sosyal Hizmetler Müdürlüğü. Tabii gelen 4 yıllık, 4,5 zaman zarfında şu anda bizim Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün bütçesi en önemli bütçelerin içine girmiş durumda. Çünkü güzel projeler ürettik. Yani engelli vatandaşlarımız için güzel projeler ürettik. Yaşlı vatandaşlarımız için güzel projeler ürettik. Mesela şunu söyleyeyim. Birçok yaşlı vatandaşımız var. Evde kendi bakım hizmetlerini kendileri yapamayacak durumdalar. Ama onların hizmetlerini Bandırma Belediyesi yapıyor. Temizliklerini yapıyoruz, yemeklerini gönderiyoruz, ondan sonra bakımlarını yapıyoruz. Birçok yaşlı vatandaşımıza dokunuyoruz. Hatta evi barkı olmayan, yani şu anda kendi çocuğu, kendi eşi, kendi ailesi olmayan birçok vatandaşımızı da bizim Bandırma Belediyesi'nin imkanlarıyla otellerde konaklattırıyoruz. Bütün giyeceğinden yiyeceğine kadar birçok masrafını biz karşılıyoruz. Bunun yanında bizim 2019'da geldiğimiz özellikle dezavantajlı durumdaki özel bireylerimiz için bir seçim vaadimiz var. Bu seçim vaadi neydi? Bizim yıllardır Tatlısu'da duran boş bir arazimiz vardı. Orayı engelsiz yaşam kampı yapmak istedik. Arkadaşlarımızla beraber startı verdik. Oraya şu anda Bandırma'da 10 binlerin kullandığı bir sosyal tesis yaptık. Tabii bu sosyal tesisin içinde restoranı, kafeteryası, önünde denize girebileceği kumsalı, arka tarafında da sadece özel bireylerimiz için, sizler için tasarlanmış, sizlerin daha da konforlu bir şekilde kalabilmeniz için tasarlanmış 10 tane de bungalov ev koyduk. Biliyorsunuz, eminim ki birçoğunuz yazlarını orada geçirmeye başlamıştır son 2 senedir. Bundan sonraki süreçte 2024-2029 projeksiyonda bunu daha da geliştireceğiz. Bu sene orada 282 tane özel bireyimiz aileleriyle beraber toplamda 858 kişi 3 ay boyunca aileleriyle beraber orada her şey dahil belediyenin imkanlarıyla konaklama yaptılar. İnşallah 2024-2029'da yan tarafında boş bir arazi var. Oraya da bir otel yapma projemiz var. Eğer bize inanır, güvenir, desteklerseniz oraya da yine sizler için böyle 23 odalı bir butik otel yapıp Türkiye'de örnek olan bir proje, şu 10 bungalov eviyle örnek oldu. Yanında oteliyle beraber tüm Türkiye'ye hizmet edecek, tüm Türkiye'deki özel Hizmet edecek şekilde güzel bir projeyi de hayata geçirmeyi buradan sizlerin karşısında ben bütün Bandırmalı hemşehrilerime de söylemek istiyorum. Tabii birçok vatandaşımız bizden taleplerde bulunuyor. Yani ne talebi oluyor? Akülü araba talebi oluyor, Walker talebi oluyor. Yani bunların hepsini karşılıyoruz. Yerel yönetim olarak bizden engelli özel bireylerimiz ne talep ederse etsin bunların hepsini belediye olarak karşılıyoruz. Dediğim gibi yaşlısından gencine, gencinden ihtiyaç sahibine kadar bütün herkesin yanındayız. Boğaziçi Üniversitesi ile bir işbirliği protokolü yaptık. Görme engelli vatandaşlarımız için güzel böyle sesli okuma sistemini arkadaşlarımız hazırlıyorlar. İnşallah onu da önümüzdeki günlerde değerli görme engelli vatandaşlarımız için sesli kitap okuma sistemini de belediyemizin kendi internet sayfasına yükleyip onu da değerli görme engelli vatandaşlarımızın onların da hizmetine sunacağız. Bandırma'da sizlerle beraber olmak, Bandırma'da sizlerle beraber hizmet etmek gerçekten benim için büyük bir onur ve gurur. İnşallah sizlerin desteği olursa 2024-2029 döneminde de sizlerin de desteği olursa tekrardan belediye başkanı adayı olup kazanmakta istiyorum. Yollarımızı, kaldırımlarımızı, yani bizim belediyeciliğin, temel belediyeciliğin en önemli vatandaşın ihtiyaçları yollar, kaldırımdır. Eski yollarımız, kaldırımlarımız gerçekten düşünülmeden yapılmış. Engelli vatandaşlarımız, özellikle tekerlekli sandalyeyle gezen vatandaşlarımız düşünmeden yapılmış. Hatta bir farkındalık olsun diye ben de bunu denedim. Kendi evimin etrafında denedim. Oğlum Ateş'i çıkarttım. Arabasıyla beraber, bebek arabasıyla beraber bizim evin etrafındaki kaldırımlarda bebek arabasını sürdüm. Ve gerçekten birçok kaldırımımızın engelli vatandaşlarımız için olumsuz olduğunu gördüm. Tabii yapmış olduğumuz yeni yollarda birçok ana arterleri yaptık. Yani almış olduğumuz asfalt tesisiyle birçok ana arterleri yaptık. Atatürk Bulvarı gibi, NATO Caddesi gibi, Kemal Özalpler gibi, Hacı Keşfettinler gibi birçok büyük caddeyi yaptık ve bu caddelerin yollarını, kaldırımlarını yaparken de engelli vatandaşlarımızın, özellikle tekerlekli araba kullanan vatandaşlarımızın kendi rahat şekilde kaldırımdan inip çıkacak şekilde yaptık. Önümüzdeki İşleri yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bu şehirde beraber yaşıyoruz. Bu şehirde beraber yaşıyorsak da sizlerle beraber herkesin normal insanların yürüdüğü gibi sizlerin de o yollardan, kaldırımlardan en iyi şekilde yürümeniz için bütün yolları, kaldırımları sizin istediğiniz şekilde yapmak zorundayız. Ben buradan öncelikle hepinize kahvaltımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum.